Arkadaşlar uzak diyarlardan halamın ee, doğum günüm için hediyesini açacağız size ve nasıl bir şey olduğunu göstereceğiz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Şuraya koyalım. Bakın burada. Hemen açalım. Böyle bir arabamız. Güzel. Bu böyle bir şey. Bunun ne olduğunu size gösterelim. Bunun başka eşyası var mı? Bir bakalım. Bunun başka bir eşyası olması lazım. Çünkü bu buradan geçmez. Durun arkadaşlar, şurada deneyelim. Tamam. Geldik. Bunu buradan mı sokacağız? Ama olmaz ki bu böyle. Ama bunun daha çok seti var. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. He, böyle uçuyor bu. Tamam. Bakın. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle uçuyor. Ama bunu biraz doğru düzgün koymamız lazım. Bakın böyle. Tekrardan deneyelim. Çıktı. Bay bay arkadaşlar. Halam için, doğum günüm için bu arada e, abone olun. Doğum günü hediyesi sizin abone. Ne olursun dokuz yaşına giriyorum. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hadi bay bay.